Merhabalar, ücretsiz MetaMask rehberi eğitim serimizden sonra N F T eğitim serisini de başlatıyorum. N F T eğitim serisinin ilk videosu olan N F T nedir, amacı nedir, önemi var mı, ne kadar önemli, bunları anlatacağım. Gelin başlayalım. Hiç detaylara girmeden en kısa haliyle, en öz haliyle size anlatacağım. N F T bir kısaltmadır. Açılımı Non Fungible Token, yani değiştirilemez token. Takas edilemez token olarak da, e, Türkçe'ye çevrilebiliyor. Değiştirilemez token N F T ne demek? Çok basit bir şekilde size izah edeceğim. Her bir token'ın kendine has özel kodları olduğunu düşünelim. Koddan kastım yazılım olarak, bilgisayar yazılımı kodları olarak düşünürseniz her token'ın kendine ait bir yazılım kodu var ve bu kodları değiştirmek mümkün değil. Böylece her N F T kendine has, özel ve tek özelliklere sahip oluyor. Peki bu N F T'leri nerelerde kullanabiliyoruz? Fotoğraf, resim, video, ses, tapu, eser, eşya, bilet, oyun ve metaverse. Yani aslında sahiplik belirtilebilecek her şey N F T olarak blockchain üzerinde mülkiyet hakkı olarak tanımlanabilir ve orijinalliği değiştirilemez. Hack saldırılarından korunduğunuz sürece N F T aracılığı ile kolayca mülkiyet haklarını devralabilir ve devredebilirsiniz. Herhangi bir aracıya ihtiyacınız kalmaz. Bu sebeple N F T yakın geleceğin çok önemli bir yapı taşıdır. Ben N F T'yi size kısaca bu şekilde anlatıyorum. Yakın zamanda bilet satışları, tapular, bunlar için bizim, e, tapu için notere gitmemize gerek yok. Çünkü blockchain teknolojisi merkeziyetsiz finans için geliştirilmiş bir teknoloji. Biz tapuyu aldığımızda doğrudan birisine gönderebiliriz, devredebiliriz. Bunun için kontratlar hazırlanır zaten. Orijinalliği değiştirilemeyeceği için, orijinalliği kolayca kontrol edilebileceği için pek çok iş yükü de ortadan kalkmış olacak. İşlemler çok hızlanacak ve dolandırıcılık gibi durumların yaşanması giderek daha da azalacak. Tabii ki buna entegre olacak bu teknoloji. Bizim şu anda gördüğümüz N F T'ler bu şekilde resimler, fotoğraflar, ses dosyaları, videolar. Şu an ilk etapta aslında biz bebek adımlarını görüyoruz N F T'nin. Bu N F T'nin en basit hali. Daha önemli kullanım alanlarına açılmadan önce aslında bu teknoloji burada kendisini deniyor. İleride bununla ilgili firmalar, projeler ortaya çıkar, token satışlarını yaparlar. Derler ki biz N F T'nin bilet satışlarını bizim projemiz üzerinden yapacağız. Örneğin Biletix yarın bir gün böyle bir şeye geçebilir. Bizim bilet satışlarımız artık blockchain üzerinden olacak. İşte Biletix token'ımız olacak. Bu token'la N F T'lerimizi alıp satabileceksiniz. Yani daha doğrusu biletlerinizi alıp satabileceksiniz.
Bilet satışları olacak. Yani bu bahsettiğim, e, küçük bir örnek. Tapu vesaire bunlar da giderek işin içine girecek. Şu an dediğim gibi en basit haliyle pek çok kişiye saçma gelen şu resme yirmi dört Ethereum vermek gibi saçma gelecek şeylerin olması da normal. Bu noktada zaten dikkat edilmesi gereken şeyleri N F T eğitim serisinin diğer videolarında bir N F T alırken nelere dikkat etmek gerek, aldığımız N F T'nin bize zarar ettirmemesi için hangi N F T'lerin değerleri daha yükselebilir? Şu an N F T'den kastım resim olarak, video olarak bunlar arasında şu an bebek adımlı olanlardan bahsediyorum. Bunlardan arkasında ne olması gerekiyor da bizim zarar etmememiz gerekiyor. Bunlarla ilgili videolarım olacak. O yüzden şu anda bunlardan bahsetmeyeceğim. Şimdi N F T pazarları arasında en ünlü olan az önce baktığımız site OpenSea'nin aylık hacim grafiğine bakıyoruz. Hacim gördüğümüz gibi iki bin yirmi birin Şubat ayında hareketleniyor. Giderek biraz bir azalma oluyor ve Ağustos'ta çok büyük bir rağbet görüyor. Ağustos'tan sonra Aralık'a kadar düşüş devam ediyor ve iki bin yirmi bir Aralık ve iki bin yirmi ikinin Ocağında en yüksek seviyesine ulaşıyor. Şimdi size şu noktadaki N F T'nin evriminden bahsedeceğim. Şuradan başlayarak N F T'ler, tabii ki daha öncesinde de N F T vardı. OpenSea platformu için bu grafik. N F T'ler burada sadece resimlerden ibaret. Arkasında başka hiçbir şey yok. Ağustos'ta dahil. Tabii ki tek tük bazı projelerde arkasında proje de olabilir ama daha sonra giderek özellikle, e, iki bin yirmi birin Kasım ayından sonra N F T'ler oyunlara entegre edilmeye başlıyor ve tekrar ilgi N F T'lere dönmeye başlıyor. Bu sefer amaçsız değil, belli bir amacı oluyor. Yani N F T'ler giderek gelişmeye başlıyor. Aslında şurada yaşanan yükseliş eskiden yaşanan lale devrini anımsatıyor. Çünkü hiçbir amacı olmayan N F T'ler hızla satın alınıyor ve bunlar insanların elinde kalıyor. Daha sonra bunlar amaçla entegre edildiği için eskisi gibi bir durum artık söz konusu kolay kolay olmaz. Tabii ki çok aşırı yüksek bir kullanım dışında bir hype olursa, yani ilgi kullanımdan daha fazla olursa yine pek çok kişinin elinde kalabilir. Daha fazla detay vermeyeceğim. Diğer videolarda nasıl alınır, nasıl satılır, hangi ağlarda hangi platformlar var, mint etmek ne demek, oyunlarda, Metaverse'te nasıl kullanılır, nelere dikkat edilmesi gerek, bunların hepsini bu seride size anlatıyor olacağım. İzlemeye devam edin.